Sayın Bakan, bir paylaşımınız var. Demişsiniz ki milletimizin başı sağ olsun. Antalya Konyaaltı İlçe Emniyet Müdürlüğü kadrosunda görevli polis memuru Esat Koyuncu görev esnasında geçirdiği rahatsızlık sonucu kaldırıldığı hastanede kurtarılamayarak şehit oldu. Allah'tan rahmet dilemişsiniz. Biz de bir kere daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Evet, Esat Koyuncu 15 Nisan 2025 tarihinde gece yarısı saat 1.30'da kadına şiddet vakasına müdahale etmek için bir eve gidiyorlar ve burada bir arbede çıkıyor kapının başında ve Esat Koyuncu kalp krizi geçiriyor. Siz de bu mesajı yayınlamışsınız. Şehidimizden bahsetmişsiniz. Şehitlikten bahsetmişsiniz. Şehidimiz de şehitliğe defnediliyor. Ancak SGK Sosyal Güvenlik Kurumu Esat Koyuncu'nun zaten kalp rahatsızlığı olduğunu, bunun medula sağlık kayıtlarında görüldüğünü, o nedenle vazife malüllüğü hükümlerinin mümkün olmadığı konusunda bir karar alıyor. Bu şehidimize şehitlik maaşı bağlanmıyor, emekli maaşı bağlanıyor. Şu an şehidimizin ailesi, eşi, iki tane çocuğu, bir tanesi üniversite öğrencisi, 29 bin lira maaşla geçim mücadelesi veriyor. Şimdi burada Esat Koyuncu vefat ettiği gece 9 gün boyunca 12-12 çalışmış. Bakın, 9 gün boyunca 12-12 çalışmış. Madem şehidimiz Esat Koyuncu kalp hastasıydı, nasıl oluyor da kalp hastası olan bir polis memuru 10 gün boyunca 12-12 çalışmak durumunda kalıyor? Nasıl oluyor da Esat Koyuncu o gece suç mahalline gidiyor? Esat Koyuncu 3 kardeş, bir kardeşi subay, bir kardeşi de polis ve bu 3 kardeş aynı anda 2007 yılında Şırnak'ta görev almıştı. Şimdi burada buna benzer daha çok vaka var. Ben daha önce SGK Genel Müdürlüğü'nde aktarmıştım. Çözüldü. Emsal kararlar var. Buna benzer çok vaka var. Ve SGK nedense bu konuda her seferinde dava açıyor ve Yargıtay'a kadar götürüyor bu süreci. Burada bir eksiklik olduğu aşikar. Burada yasal düzenleme gerekiyorsa, yani sizlerin katkısıyla da yasal düzenleme yapılabilir. Bu ve buna benzer şehitlerimizin, ailelerin daha doğrusu mağduriyetleri giderilmesi konusunda biz sizlerden de yardım bekliyoruz.